Ben şimdi şunu söyleyecektim hocam. İnsanlara sırf salatayla sahur yapın demiyorum ha. Sakın öyle bir şey düşünmeyin. Sırf salatayla sahur yapın demek insanın sanat yapısına hakarettir. Yaratılışına hakarettir. Şunu söylemeye çalışıyorum. Evet, bu olacak. Yanına en çok neyden keyif alıyorsun Halit Hocam, söyle bana.
Hocam güzel bir yumurta güzel olur hocam.
Söyle. Ha. Tamam. Güzel bir yumurta koy diyeceğim. Bak. Başka ne seviyorsun Halit Hocam? Tahin pekmez sever misin?
Çok yani olabilir hocam ama çok sevmiyorum.
Hocam, tahin pekmez aslında sahur için uygun bir gıdadır. Ama bilirsiniz ki tahin, özellikle Bozkır'ın o güzel tahini kaynatılmadan elde edileni, yüksek,
Kavrulmuş. Burada daha çok çifte kavrulmuş oluyor hocam.
çok fazla kavrulmamış olanını kastediyorum hocam. Kavrulmamış olanını, yani az kavrulanını diyelim ya da. Bu tahin aslında sahur için çok uygun bir gıdadır hocam. Ama bizler ne yapıyoruz? Biz tahinli pekmez yapıyoruz. İşte orada bozuyoruz. Tıbbi beslenme der ki pekmezli tahin yapacaksın. Yani insanlar tahinin içine biraz pekmez katmalı. Pekmezin içine biraz tahin katmamalı. Çok olan, fazla olan, olması gereken tahindir. Çünkü tıbbi beslenmeye göre yağ insan fizyolojisinin ana enerji kaynağıdır. Şeker nedir? Tutuşturucudur. Çıradır. Hatırlarsanız bir birimlik bir mol yağın yıkılımından elde edilen enerji 128 ATP, 1 mol karbonhidratın yıkılımından elde edilen sadece 38 ATP. İnsan fizyolojisi yağı kullanarak aslında enerjisini temin eder. Hatta yağ yavaş yavaş yanar. Karbonhidrat odun gibi yanar. Yağ kömür gibi yanar. Yavaş yavaş yanar. Hatta buradaki kıyas gerçekten birebir uyuyor. Enerji ve kalori hesapları yaptığınızda da uyuyor. İnsan fizyolojisinde yağların yıkılım süreci son derece yavaştır. Dolayısıyla az bir tahin yiyen bir adam akşama kadar bütün enerji kaynağını yönetebilir. Ama karbonhidrat öyle değil.
Karbonhidrat öyle bir şey değil. Çünkü karbonhidrat hızlıca mitokondriyal sisteme doğru akar ve hızla hararet yapar. Kan şekeri regülasyonu da bozulduğu için insülin cevabı oluşturur. Yani söz konusu olan bir oruç tutan için en ciddi problem sahurda yiyenden fazla karbonhidrattır. Bak, hiç yememek değil kıymetli hocam. Hiç yememek başka bir sorundur. Karbonhidratı sınırlı miktarda almak onun için bir ihtiyaç iken hiç almamak başka bir soruna dönüşmektedir. Çünkü ne yapacaksınız? Düşünün. Yağ aldınız. Yağın yıkılımı için karbonhidrat gerekli ve siz ben ekmek yemem, ben şeker yemem, ben karbonhidrat almıyorum gibi zerzeklik yapıyorsun. Ve Allah'ın mübarek kulu. Sen zekisin, akıllısın, haşa haşa. O gıdayı insana bahşeden yaratıcı hiç mi bir şey bilmiyor? Bir hesabı var onun da.
Haşa.
Şimdi karbonhidratın yeri var. Karbonhidratı yağın yıkılımında kullan, çıra gibi kullanırsan bedenini ferahlatırsın. Aksi halde şuraya dikkat çekiyorum. İnsan kendi kaynaklarından karbonhidrat kaynaklarına ulaşır. Kendi karbonhidrat kaynağı neresidir biliyor musunuz Halit Hocam? Kas erimesidir.
Kaslarıdır hocam, evet.
Proteinlerden elde eder. Hey yavrum hey. Sen karbonhidrat yemiyorum diye ortalıkta dolaş. Sonra da insanların kas yapılarının erimesine sebebiyet veren bir sonuca doğru insanları itekle ve sürükle. Buna da sağlıklı beslenme diyorlar. Bak Halit Hocam. Ekmek yemem.
Hocam evet. <laughs>
Ekmek yemiyorum. Oo, çok sağlıklı. Ya gluten var.
Hocam gerçekten
Gluten var. Gluten. Gluten. Ben glutenli gıda yemiyorum diyor. Ya
hocam harika bir noktaya geldiniz. Çok özür dileyerek araya girebilir miyim? Yani şimdi aslında bizi <laughs> buyurun hocam, sonra gireyim o zaman.
girme dur.
Ben içimde tutamadım, hemen girmek istedim.
Glutenin problemini anlamadan glutensiz beslenme çabasına giriyoruz hocam. Gluten ana problemi ne? Genetik yapısındaki bozukluk ya. Bozulmuş bir genetik yapıda glutenden dolayı insanlar alerjik bünyeye doğru sürüklendi. Yani biz genetiği değiştirilmemiş, yapısı sağlıklı bir gluteni insanlara sunmayı başarabilsek bu bahsettiğimiz sağlık sorununu yaşatmayız. İnsanlara glutensiz ekmek yiyin demedim. Demem. İnsanlara doğru glutenle buluşmayı öğretmeye çabalarım. Ve bunun bir hekimlik sanatı olduğuna bütün kalbimle inanırım. Glutensiz ekmek sürdürülebilir bir beslenme metodu değildir. Hatta son derece ağır sorumluluklar getirecek bir hatanın başlangıcıdır.
Şimdi sözü Halit Hocama bırakıyorum hocam.
Ha.
Buyurun.
Hocam şimdi araya şundan dolayı hızlıca girmeyeyim. Bizi şimdi hocam çok güzel yağdan bahsettiniz. Yağla korkuttular kolesterol diye. Ondan sonra hangi ekmek ya da hangi karbonhidrat demeden sonra ekmeğe dediğiniz gibi şey yaptılar. Aslında biz yaratılıştan biraz uzaklaştık. Sonra bize dediler 7 öğün tüketmen gerekiyor. Yağlardan uzak durman gerekiyor. Mesela salatada çok güzel örnek verdiniz. Salatalar yağsız, tuzsuz, tabii hiç herkes salatadan uzaklaştı. İşte yumurta dedik, yumurtada kolesterol var dediler. Aslında insanların kafasında çok acayip bir karışıklık oldu. Ve tabii ki ana o yaratılış şeyini de kaybetmiş olduk hocam. Burada dediğiniz gibi hangi ekmek değil hangi buğday. Öncelikle tabii buğdayın genetiğiyle oynandı. Sonra da bunlar hastalık yapıyor dendi. İşte hangi yağ demeden yağ belki suçlandı. Sonucunda da böyle her şeyden korkan, dediğiniz gibi ifrat ve tefrit oluyor sanırım. Ya aşırı dediğiniz gibi glutensiz besleniyorum ya da hakaret derecesinde belki bizim hani kutsalımız olan ekmeğe olan laflar. Burada hocam o zaman
Anlıyorum,
güzel bir salatanın yanında da siyez unlu bir ekşi mayalı ekmek bize bir dilim kadar herhalde serbest bıraktınız hocam anladığım kadarıyla.
anlıyorum sizi. Hocam olması gerekiyor. Olmalı da. Yani hiç olmaması bizim tavsiye ettiğimiz bir şey değil. Ama yeter ki doğru genetik yapısı değiştirilmemiş bir una ulaşalım.
Evet.
O koca Konya havzası, Konya Ovası genetiği değiştirilmiş buğdaylarla ekiliyor.
Çok tamamen çoğunlukla mısıra döndüler hocam. Yani böyle bir
O da çok daha tehlikeli bir sürecin işareti. O da çok daha tehlikeli bir sürecin işareti.
çok doğru.
Çünkü mısır, insanlar farkında değiller ama buğdaydan daha tehlikeli hastalıklara sebebiyet verecek. Biliyor musunuz? Mısırı inekler bile tolere edemiyor. Mısırı inekler tolere edemiyor, bize yedirecekler hocam.
Çok doğru hocam.
Yem, yani çünkü ineklerde Vibrio E. coli yapısı bozuldu ve onların hastalıklı bir dışkılama seviyesine dönüştü. Ve bunun arkasından da bazı hastalıklara dönüştüler. Yani ben bu yüzden değil sadece buna benzer başka nedenlerden dolayı da dana eti yemem hocam. Ve inek sütü de içmem. Yani içmememin ana nedenlerinden birisi bu. Şimdi bu kadar büyük bir hata ile, yani tamamen buna öyle basit fikirli şeyler ki yani Halit Hocam, tamamen ekonomiksel hesaplamalar biliyor musunuz? Daha verimli. Çiftçi bakıyor, lan buğday ektiğimde 5 lira kazanıyorum diyor. Mısır ektiğimde 10 lira kazanacağım diyor. Lan manyak mıyım diyor. Ben de mısır ekerim diyor. Hesap bu. Basit.
İşte burada araya ciddi bir devlet desteği dediğimiz ve devletin doğru yönlendirmesiyle ilgili bir görev düşüyor aslında. Ama ne zaman olur bilmiyorum hocam. Bilmiyorum hocam. Şimdi gelelim sizin ağzınızdan çıkan bir laf vardı. Şu yağı bize korkuttular. Evet. Ben hep şunu söylüyorum Halit Hocam. İnsanların yağlı yemeklerden uzaklaştırılmış olması, yağlı yemeklerden uzaklaştırılmış olması son derece haklı sebepler ortaya konularak yapıldı. Neydi onlar? Tıp fakültesinde bize anlatılırdı. İnanılmaz bir trombusların sebebi, inanılmaz bir endotel hastalığının sebebi, inanılmaz bir aterosklerozun başlangıcının sebebi. Bu bizi ikna etmeye yetmişti değil mi hocam?
Çok doğru hocam.
Fakültede yemeklerimizi yerken nasıl yapıyorduk? Yağsız yiyorduk böyle. Ya dediğin şey o ateroskleroz. Wow. Eti yağsız falan. Ben şöyle demeye başladım ya. Bir gün bir insanın yaramazlık yapacak diye çocuk sahibi olmadığını hiç düşünebiliyor musun Halit Hocam?
Yok hocam, hiç mantıklı olmaz.
Ne kadar aptalca bir şey olurdu değil mi? Evlendik ama çocuk sahibi olmayacağız. Niye? Allah oğlum çocuklar yaramazlık yapıyor. O zaman tabii ki çocuk sahibi olmamalıyız. Lan şarlatan herif. Beyinsiz. Bir insanın damarlarında yağların ateroskleroz yapıyor olmasının sebebi ne? Sebebi ne? Karboksil grubu endotele hasar yapar. Önlemi ne? Antioksidan hocam. Antioksidan nerede? Salatada, salatalıkta, kırmızı pancarda, marulda, lahanada, hatta elmada. Lan hayvan herif. İnsanlara yağ yeme diyeceğine yağ yediğin zaman yağın yanında bir antioksidan da tüketiliyor olmasını hatırlatsana sen. Lan çocuğun olacak, çocuğunu terbiye etmeyi de düşün demek gibi bir şey bu yani. Bunun doğal yapısı olarak senin damar yapılarında endotel hasarı yapmaya müsait bir gıda yiyeceksin. O zaman yanında bir tabakta salata yiyeceksin. Uyanık. Bu kadar basit bir bilgiyi paylaşmak yerine gidip zavallı hayvanlara, farelerdeki o deneyleri hatırlayacaksın. Farelere bol bol yağ yüklüyorlar.
Evet hocam.
Sonra da aterosklerozu gözlüyorlar. Yağ yüklüyorlar, aterosklerozu gözlüyorlar. Vay be! Bunlar da Nobel ödülü aldı hocam.
Bunlar Nobel ödülü aldı. Bu insanlara Nobel ödülü verildi. Çözüm üreten Doktor Eyüp'e kimse Nobel ödülü vermeyecek. Bak sana söyleyeyim.
Biz veriyoruz hocam Konya'dan size. Hocam burada şöyle bir şey, ben bir yerisini çok sevdim gerçekten. Şimdi zeytinyağlı sabun yapıyoruz değil mi? Ve bu zeytinyağlı sabunla elimizdeki yağları temizliyoruz. Yani aslında kaliteli bir yağla o damarlardaki gerçekten yağları bile temizleyebiliriz. Ve sizin dediğiniz antioksidan, kırmızı meyveler. Yani bize çözüm yolu üretmeden ya bir şeyden komple uzaklaştırılmaya belki zorlandık. Tabii Türkiye bir margarin faciasından geldi. Biz tam o döneme denk gelmedik ama hocam herhalde siz biraz da margarin ne kadar sağlıklı olduğu anlatıldı. Şimdi biraz belki ondan yavaş yavaş dönülüyor. İşte tereyağı ne kadar kötü, belki zeytinyağı.
Vallahi Halit Hocam zamanımızda vardı canım. Benim yaşım 46. Bizim zamanımızda margarin nasıl iltifatlara maruz kalırdık. Ya kardiyoloji dernekleri margarine sponsor oluyordu hocam. Hatta son 10 yıl önce de halen Türkiye Kardiyoloji Derneği bir tane margarine sponsordu ya. Öneriyor diyordu. <laughs> Halen.
Evet hocam gerçekten biraz bir adım geriye atıp bakınca her şey aslında görülüyor. Hocam sahuru çok güzel anladık. Yani güzel bir salata dediğiniz gibi güzel belki kaliteli unlarla GDO siyez olabilir, kara kılçık, vesaire böyle güzel ekşi mayalı ekmekler. Bence tadı da diğerinden çok daha güzel ama artık insanlar ağız alışkanlığı mı ne? Çok sevmiyorlar. Bunu bir sahur dediğiniz gibi yağlı tohumlar, belki bir ceviz, fındık, badem. Bunlarla yedik, sahurumuzu güzelce yaptık. Daha sonra iftara doğru geçeceğiz hocam. Bir de sahurdaki suyu ne zaman içmeliyiz hocam? Bunu belki kafa karışık. Hemen sahur tam o son 3 dakikada 4 dakikada mı? Ya da ne zaman içelim fark eder mi?
Hmm. Ya Halit Hoca, ben bu doğru sahurla ilgili aslında şu su içme konusu var ya ve ekmek yeme konusu. Bu iki sorunun cevabını birçok insan ters biliyor. Zannederler ki çok su içersem susuzluk yaşamam. Oysa çok su içerse çok susuzluk yaşar.
Evet.
Neden? Ya fizyolojinin bir dili var. Fizyolojinin dili açık ve net diyor ki sen çok su içtiğinde vücut senin bu hesabı yapmaz. Dur ben bunu akşama kadar tutayım demez. Akşama kadar tutabilmesinin kuralları vardır.
Bir suyu tutabilmenin olmazsa olmaz bir kural nedir? Hatırlarsanız hocam, yağla oluşturduğu miçelizasyona bağlıdır. Yağla miçelizasyon oluşturmuşsa, yani yağlı yemişseniz içtiğiniz suyu tutarsınız üstadım. Yağlar parçalanınca da suyu salarsınız, susuzluğunuzu da geçiştirirsiniz. Mükemmel bir şey değil mi hocam? Deve misali yani. Şu develer suyu içiyor, sonra hörgüçlerinde tutuyor. İnsanlar zannediyor ki hörgücü yırtsam orada su çıkacak. Hayır lan manyak, orada kessen yağ çıkacak. Hörgüç de yağla miçelize halde bekler orada. Şimdi bizler de şunu söylemeye çalışıyoruz. Sahurda olabildikçe suyla yağ dengesi kurulabilmeli. O denge kadar su içtiğiniz zaman faydası var. Onun fazlası vücutta atılır. Gelelim atılıma. Atılımın bir bedeli var. İnsan fizyolojisi çok enteresan bir dengeyle çalışır hocam. Renal sistemi hatırlayınız. O tübüler sistemden geçişleri lütfen hatırlayın. Siz bir hekimsiniz. Nasıl ki suyun o atılım sürecinde sodyumun, potasyumun, kalsiyumun ancak oradaki dengeleriyle tübüler sistemin sonu filtrasyona dönüşüyordu. Hiçbir idrar sodyumsuz atılmaz. Hiçbir idrar mineralsiz atılmaz. Yani sizin öylesine içtiğiniz her su size bir bedel ödeterek dışarı çıkar. Ama doğru içilirse beraberinde toksin de attığı için temizlik yaparak çıkar. Ama bir şey var, fazla beklemez. Saatlerce beklemez.
Evet hocam, çok çok önemli bir tabuyu gerçekten yıktınız.
Saatlerce beklemez. En fazla bekleme süresi hocam bir suyun, yani maksimum hocam, renal sistemi yavaş bir adam değilseniz 5 saat 6 saattir hocam. Bakın 5-6 saati geçmez. Sahur kaçta yapılıyor hocam? Saat 3'te. 6 saat sonra hocam 9'da. Adam sabah uyandı 10'da diyelim. 9'da uyandı. Nasıl uyanır? İdrar kesesi dolu, ağzı kupkuru. Yani kişinin çok su içmesi onun aleyhine döndü.
Kesinlikle.
Çünkü suyla birlikte mineral de attı. Minerale tıbbi beslenmede biz ne diyorduk? Beden bankasının parası demiştik. Hem parayı harcadı hem de suyu gitti. Tam aksine eğer suyu tutmak istiyorsa sahurda suyu tutabilmenin sırrı basittir hocam.
Sahurda suyu tutmanın sırrı yağdır. En güzeli hangisi hocam? Tereyağı, zeytinyağı. Mesela Hatay yöresinin o zahteri vardır. Kilis'in zahteri vardır.
Evet hocam, çok seviyoruz.
Bu zahteri bol tereyağıyla, pardon, bol zeytinyağıyla, siyez ekmeğiyle de birleştirip yenirse ve yanında da bolca da çay içilebilir hocam. Bolca da ayran içilebilir. Bakın yoğurdun da şöyle bir özelliği var. Yoğurt son derece özel bir sahur gıdasıdır. Kıymetli bir sahur gıdasıdır yoğurt. Neden çok güzel bir sahur gıdasıdır? Zaten bir uyutucu özelliği vardır. Sahurdan sonra uyumak kolaylaşır. İki, nem tutucu özelliği vardır. Cildinizi nemli tutar. Cildinizi güzelleştirir. Üç, bağırsağı yavaşlatıcı özelliği vardır. Bunlar hep istediğimiz şeyler değil mi hocam? Yavaşlattık, nemlendirdik, su ihtiyacı su rezervuarına dönüştürdük. Daha ne istiyor Allah'ın var İşte bu kadar güzel bir sahur gıdasıdır yoğurt. Yani sahurda yoğurtlu bir şeyler hazırlamak. İlla böyle yoğurdu al ye değil. Bu sağlıklı bir tutum değildir. Onu öyle bir işleyeceksin ki yani böyle çocuklara, evdekilere böyle lezzetli hale getiren ev hanımına sanatkar der. Ama böyle buzdolabından çıkarmış, yoğurdu masanın üzerine koymuş ev hanımına da acemi derim. Bu daha öğreneceği çok şey var. Onu böyle bir kere dişin rahatsız olmayacağı ısıda koymak lazım. Böyle buzdolabından çıkarmış hiçbir şey mutfağın masasına konmaz. Yemek masasına konmaz. Çünkü çay içiyorsun, üzerine soğuk yoğurt yiyeceksin. Yenir mi? Hocam sen söyle.
Yenmez hocam.
Yenmez yani. Allah var yani en aptal adam bile böyle bir yoğurt aldığında çay üzerine içip yani onu bırakır kenara. Yani bitti yani. Yoğurtla ilgili iştah kalmadı. Yani o yüzden biraz yani ev hanımlığı da bir tıbbi beslenme sanatkarlığını öğrenmeyi gerektiren özel bir çalışma işidir. Hocam karbonhidrat kısmı, ne kadar çok ekmek yersen o kadar çok acıkmam. O tamamen yalan. Yediğin ekmek kadar acıkacağını bilseydi insanlar vallahi da billahi de sahurda yiyeceği ekmeği o kadar azaltırdı. Ben ekmeksiz sahur yapın demiyorum. Doğru, ekmekte sahur yapmakta yarar var. Çünkü yenmezse, hiç ekmek tüketilmezse, hiç karbonhidrat tüketilmezse, yani karbonhidrat kaynağı yoksa vücut karbonhidrat kaynağını proteine yönlendirir. O da başına bela açar. Ramazan'ı kas erimesiyle bitirebilir insanlar. Bu bir hatadır. Karbonhidrat kaynağına ihtiyacımız var ama onu doğru kaynaktan temin etmemiz lazım. Makarna yenmez mi? Yenir. Siyez makarnası yap. Tarhana çorbası içilmez mi? İçilir. Siyez tarhanası iç.
Bu Allah razı olsun, bu Devre Kani diye bir Kastamonu'da siyez bulguru, siyez unu, siyez makarnası, siyez eriştesi her şeyi yapmaya başlamışlar. Yani mükemmel bir hizmet sunuyorlar. Yani bu insanları desteklemekte de yarar var. Onların bu bilinirliklerine de yarar var. Çünkü bütün insanlar güzel bir niyetle çalışıyorlar, başlıyorlar. Sonra talep bulamayınca da iflas edip kayboluyorlar. Kaybolmasınlar. Buna desteklemek gerekiyor. Adam siyez makarnası yapmış. Ben dedim helal olsun sana yani. Siyez tarhanası. Benim aklıma gelmemişti ya. Adam siyez tarhanası yapmış. Yani buna çok kıymetli şeyler.
Çok doğru hocam. Yani siz gerçekten çok harika özetlediniz. Yani biz ne zaman ki özümüze dönersek o zaman büyük kazanımlar olacak ya da bu yanlış bildiğimiz şeylerden uzaklaşırsak, her şeyi dozunda ve güzel tüketebilirsek çok daha güzel olacak. Hocam sahuru anladığımızı düşünüyorum. Bundan sonra hiç kimse ben ekmeğe, makarnaya yükleneceğini düşünmüyorum. Yani çünkü kendisi için sabah 9'unda dediğiniz gibi ağzı kuru ve koşarak idrara çıkmak zorunda kalmayacak diye düşünüyorum bu yayından sonra. Ya da ben aslında en güzeli şu hocam. 3 gün dediğiniz gibi 3 gün öyle denemek gerekiyor. 3 gün böyle. İnsan o bilgiyi kendi daha da çok özümser. Şimdi biz ne kadar söylesek, anlatsak kendi hissetmediği sürece bilgi tamamen vücutta bunu uygulamaya koyamaz. Ama ne zaman ki bir gün öyle uyandı, diğer günde sizin de aynı anlattığınız gibi ya ben iftar geldi hala acıkmadım.
Evet.
O zaman da bu kişiye çok önemli bir katkımız olur diye düşünüyorum.
Evet.
Hocam, sahuru bence çok güzel anladık. Dilerseniz iftarla alakalı konuşalım mı? Yoruldunuz mu? Nasıl yapalım hocam?
Yani aslında konuşan insan yorulmaz da izleyicilerin dikkati dağılıyor hocam. Şimdi her birinin şimdi evde bekleyen işleri var. Şimdi çocuklar ikide bir rahatsız ediyor. Oğlum sus şu doktor bey bir dinleyeyim diyenleri var. O yüzden onu da bir başka programa bıraksak daha isabetli olur diye düşünüyorum.
Tamam hocam ama çok sabırla bizi takip ettiler. Gerçekten ben onu görebiliyorum. Çok benim için çok yeni bilgiler öğrendiğim bir program oldu. Bence Ramazan öncesi izleyicilerin de çok güzel olacağını düşünüyorum. Belki hocam böyle acıkmadan tutunca hem size hem bize de biraz da olsun dua ederlerse bizim de herhalde en büyük kazancımız o olur.
İnşallah. Kıymetli hocam bizleri misafir ettin.